Şöyle bir senaryo olsaydı mesela, diyelim ki evet Kılıçdaroğlu kazandı. Yani Millet İttifakı kazandı, muhalefet kazandı. O zaman mesela bizim Adnan Beker'den hiç haberimiz olmayabilirdi. Yani birinci turda Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermediğinden, ikinci turda gidip Erdoğan'a oy vermediğinden. Yani insanların aklına sokağa çıktığımızda diyoruz ya, siz de çevrenizde konuşuyorsunuzdur. Bunları izliyorlar, görüyorlar, şu geliyor. Demek ki İYİ Parti içerisinde başka Adnan Beker gibiler de olabilir. Böyle bir yapı mı acaba? Böyle hani dediniz ya az önce, ereti otları gibi kalıyoruz bir anlamda. O zaman bu tarz kişiler çoğunlukta anlamı da çıkıyor. Ne diyorsunuz bu Adnan Beker vakası için diyorum. Ve onun gibiler var mıdır? Truva atları mı açığa çıkıyordur bir bir? Çünkü İYİ Parti'nin zayıfladığı noktada açığa çıkıyorlar. Size de söz vereceğim ama Mehmet Bey'le başlayayım.
Şimdi Türkiye'de siyaset yani genelde para pul sahibi insanların yaptığı bir iş haline geldi. Yani <coughs> servet edinmek, itibar edinmek ve böyle işte ahlak sahibi, karakter sahibi, dürüst, sözünün eri insanların azaldığı bir sektör haline geldi.
Hı hı.
Yani bu Adnan Beker tarzı insanlar, tipi insanlar her siyasi partide olabilir.
Bu derece olabilir.
Yani olabilir tabii yani. Var nitekim. Şimdi AK Parti iktidardan düşsün, bakın ne Adnan Bekerler çıkacak oradan da.
Yani şimdi muhalefet kanadında olduğu için.
Ha, CHP'den mesela, CHP'den de işte değişim dendiğinde ne Adnan Bekerler çıktı.
Hı hı.
<coughs> Onun için siyasette maalesef bu bir vaka, bir gerçeklik.
Ama bunu sadece siyasete indirgemeden, çünkü kazanacak aday söylemini başlatan İYİ Parti'nin Genel Başkanı Akşener, ne Saadet'te ne Deva'da ne diğer partilerde masada oturmalarına rağmen bir kazanacak aday söylemi yapıp gidip gelen kriz yoktu.
Yani İsmail Türk'ün biraz önce söyledikleri,
Birçok kişi o yüzden İYİ Parti'ye ve Akşener'e bağlıyor kaybetmeyi.
şimdi İsmail
O yüzden oradan çıktıkları için siyaset diye genelleme yapmak doğru mu bilmiyorum sadece.
Türk'ün biraz önce söyledikleri, ya her siyasi partide var tabii de, biraz önce İsmail Türk'ün söylediklerini yaban atmamak gerekir. Diyor ya Meral Akşener bir yerden yönetiliyor. Ne sebeple, nasıl yönetiliyor? İşte buradaki programlarda zaman zaman söyledik. Sanki Meral Hanım bir ihale almış.
Hı hı.
AK Partili belediye başkanı adaylarına kazandırmak üzere.
Hı.
İki başka bir şey. Sizin milletvekilleriniz daha 5-6 ay geçmeden seçimden herhangi bir şey olmadan partinizden istifa edip AK Parti'ye gidiyorsa siz bu isimleri yani Recep Tayyip Erdoğan'ın tavsiyesiyle mi milletvekili yaptınız?
Evet.
Nasıl İYİ Parti 6 tane isim verdi, CHP listesine kondu.
Akla o soru geliyor diyorsunuz.
Onlar seçilselerdi bir tanesi seçildi, İYİ Parti'ye döndü.
Evet.
Değil mi?
O zaman AK Parti, İYİ Parti listesine işte Adnan Beker gibi zaten Recep Tayyip Erdoğan'a İYİ Parti milletvekiliyken oy veren, ben AK Partiliyim diyebilen birisini oraya yazdıysanız siz, bu bir sipariş demektir.
Hı hı.
Yani AK Parti tarafından sipariş edilmiş isimler demektir. Bunu niye yazarsınız siz? Ya Meral Hanım'ın önce bunu açıklaması lazım. İşte o Antalya milletvekili, ora milletvekili, bura milletvekili, Eskişehir milletvekili değil mi?
Hı hı.
Baktığınız zaman bir yekün ediyor. Şimdi anayasa değişikliğinde kritik bir eşikte olsaydı, AK Parti'nin 10-15 milletvekili ne ihtiyacı olsaydı, demek ki İYİ Parti'den kolaylıkla temin edebilecekti.
Değil mi? Evet.
Yani bunu planlayarak yapmışlar. Şimdi bir siyasi parti bu şekilde operasyonel davranabiliyorsa, yani kendisine rakip gördüğü partinin
İYİ Parti operasyonel mi davranıyor?
bu tabii operasyonel yani.
Hmm.
Sizin 10 tane 15 tane milletvekiliniz, 20 tane milletvekiliniz partinizden istifa ettiyse, devirmek için uğraştığınız, yerini almak için uğraştığınız partiye geçiyorsa, siz o parti adına bir tezgah açmışsınız demektir siyasete. Yani Meral Akşener'in öncelikle hesap vermesi gereken konu Adnan Beker, Antalya milletvekili o hanımefendi, Eskişehir işte Eskişehir milletvekili, diğer milletvekilleri.
Nebi Hatipoğlu. Hı hı.
Yani
Bir de belki de o gelecekte çıkacaklar, bilemiyoruz. Çünkü İsmail Bey daha gelecek devamı diyor.
daha neler göreceğiz bilmiyoruz yani.
Evet.
Biz ne planladıklarını, ne uyguladıklarını bilemediğimiz için yani biz oldukça olaylar ortaya çıktıkça yorumluyoruz.
Hı hı.
Yani İYİ Parti bildiğiniz şey olmuş, koza olmuş. AK Parti'ye milletvekili yerleştirme kozası olmuş, yetiştirme kozası olmuş, tamamlama kozası olmuş. Yani kritik bir eşik olsaymış AK Parti anayasa değişikliğini referanduma götürmek için, yani bir 15-10 milletvekilliğine ihtiyaç duysaymış, çok kolaylıkla İYİ Parti'den tamamlayabilirmiş.